Elif, kızım. Aa, sen iyi misin kızım? Betin benzin atmış senin. Hastaneye neyin gidelim mi?
Hayır anneciğim, hayır. Hasta değilim. Sadece son zamanlarda yaşadıklarım biraz ağır geldi. Sanki böyle içimden bir parça kopup gitmiş gibi hissediyorum. Ne yaparsam da olmayacak bir boşlukla karşı karşıya kaldım.
Kızım benim. Güzel gelinim. Biliyorum, o boşluk hiç kapanmayacakmış gibi geliyor. Seni en iyi ben anlarım. Kaybettiğim evlatlarımın acısı hala yüreğimde. Yüreğimdeki sızı dinmedi hiç. Ama zor da olsa bununla yaşamayı öğrendim. Geçen gün rüyamda yavrularımı gördüm biliyor musun?
Gerçekten mi?
He, öyle boylu poslu iki yiğit delikanlı duruyordu. Yanlarında da Muammer. İçim öyle bir huzur kapladı.
Annem, ne güzel bir rüya. Onlar orada bizi bekliyorlar.
Elbet. Ondan geldik, ona gideceğiz. Bu hayatta eksik olduğumuz ne varsa orada tamamlanacak. Hem de en güzel haliyle olacak. Sen şanslısın kızım. İstediğin zaman bebeğe gidip görebilirsin. Bu kadar harap etme kendini.
Annem, iyi ki varsın, sağ ol.
Elif'im, bir tanem. Bak mazeret kabul etmiyorum. Bu tepside ne var ne yok bitecek, tamam mı? Bundan sonra beslenmene daha çok özen göstereceksin. Ben vazgeçmedim Elif. Elbet bizim de çocuğumuz olacak. Ne gerekiyorsa da onu yapacağız. Daha önce yaptık, yine yapacağız, tamam mı bir tanem?
Oğlum, o ne demek öyle? Yani ne yaptınız ki?
Anne biz siz üzülmeyin diye söylememe kararı almıştık. Ama daha önce Kenan'la 2 kez tüp bebek tedavisi denedik. Ama olmadı.
Ah yavrularım benim. Demek siz bunca yıl evlat hasretiyle yanıp tutuşmuşsunuz. Oh, ya ben de torun torun diye söylene söylene kırdım sizi.
Yok anne.
Affedin beni ne olur.
Anneciğim nereden bilebilirsin ki? Hem benim hala umudum var. Bizim de çocuğumuz olabilir. Değil mi Elif?
Ben artık bilmiyorum Kenan. O kadar yorgunum ki. Bütün o süreci bir daha yaşamaya gücüm yok. Her denediğimizde umudum biraz daha azaldı.
Umudun azaldığında bana bak, tamam mı? Gözlerimin içine bak ve güç al, tamam mı bir tanem? Vazgeçmeyeceğiz. Vazgeçersek kaybederiz. Simge bizim hayatımıza ne kadar güzel anne baba olabileceğimizi göstermek için girdi. O yüzden savaşmayı asla bırakmayacağız. Tamam mı bir tanem?
Kenan doğru söylüyor kızım. Sayısı önemli değil. Siz yeter ki vazgeçmeyin. Kul isteyince Allah yolu kolaylaştırırmış. Elinizden ne geliyorsa yapın.